Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Gate borsasının düzenlemiş olduğu şöyle 1, 2, 3, 4 tane etkinlik geldi. Sizlerleyim bu etkinlikte arkadaşlar 50.000 tane PYM coin dağıtacaklar 20 kişiye. Bunun hiçbir şart yok. Sadece Twitter görevlerini tamamlıyoruz. Daha sonra böyle bir etkinliği var. Bu etkinlikte de şanslı 10 kişi 10 dolar kazanıyor. Daha sonra bir makale yazarsanız eğer 50 dolardan 200 dolara kadar daha kazanabiliyorsunuz. Bunu anlatacağım. Daha sonra şöyle 10 dolardan 50 dolara kadar retweet sayısına göre değişiyor. Kazanabileceğiniz bir etkinlik var. Bunun şartı var ama 50 dolarlık spot işlem hacmi olması gerekiyor. Şu tarihler arasında bundan da bahsedeceğim. Daha sonra bir de NFT etkinliği var arkadaşlar. Portekiz ve İsviçre'nin Dünya Kupası son 16 turu maçı var. Onun sonucunu doğru tahmin eden 3 kişiye buradan 3 tane NFT kutusu verecek. O kutuyu açacaksınız hani şanslı kazanan sizseniz. İçinden NFT çıkacak. Bunu da yapmanız gerekenler retweet diyeceksiniz bu postu. Beğeneceksiniz aynı zamanda. 3 arkadaşınızı etiketleyerek maçın sonucunu tahmin edeceksiniz. Şu şekilde ben yaptım zaten. Bunları size detaylı bir şekilde anlatacağım. Ondan önce size bir Gate borsası üyeliği lazım. Gate borsasına komisyon indirimli referans linkini aşağı bıraktım. Oradan Gate borsasına kayıt oluyorsunuz. Daha sonra KYC'ları tamamlıyorsunuz. Zaten birçok videoda anlatmıştım KYC tamamlamayı. Tamamladıktan sonra geliyorsunuz. Aşağı yine açıklamalar kısmına bıraktım ilk linke. Bu airdrop'a geliyorsunuz. Bu airdrop arkadaşlar en basit katılım bu zaten. 2000 yorumda bitiyormuş bir airdrop. Şu anda 447 pardon 447 değil. Yani yaklaşık 500 tane 450 tane falan yorum var arkadaşlar. Şu an yazmıyor ben direkt tweet açtığım için. O civarlarda yani 1500 kişi gerekiyor. Hemen katılın. Siz de bu etkinliğe dahil olun diyorum ben şahsen. Burada yapmanız gerekenler diyor ki şu yapbozu tamamla diyor. Bunun sırasını söyleyeceğim size nasıl bir yorum atacağınızı. İlk önce follow diyor, takip et diyor. Gate.io ile Gate.io Mascots'u takip et diyor. Bu Twitter zaten yeni açtılar. Gate.io Mascots Twitter'ını. Bunu takipçi kasmak için de bu ikinci ya da üçüncü airdroplar olması lazım. O yüzden böyle güzel bir etkinlik yapmışlar. Sonra Twitter like'la, retweetle bir de answer cevap ver diyor. Buradaki soruya cevap ver diyor. Onu söyleyeceğim şimdi. 3 arkadaşını etiketle diyor aynı zamanda. Ondan sonra diyor ki 2000 yorumda airdrop biter, yani etkinlik biter diyor. Lucky Draw diyor, 50.000 PYM'yi 20 şanslı katılımcı arasında dağıtacağız diyor. Hemen şöyle inelim, beğenelim, retweetleyelim. Ben zaten yaptım. Daha sonra bunun sıralaması arkadaşlar 2, 4, 1, 3. 2 başta olacak şu 2. Daha sonra 4, şu 4 pardon. 2, 4, 1, 3 şu şekilde yazabilirsiniz. Altına 3 arkadaşınızı etiketleyerek yorum bırakın. İsterseniz burayı kopyalayıp şu şekilde Twitter'da da paylaşabilirsiniz. Haberiniz olsun. Daha sonra arkadaşlar bu airdrop'a katılmış oluyorsunuz. Bu airdrop'u zaten açıklamalarını şöyle yaparlar. Size etiketlerler tweet'in altına, yorum kısmına. Kazananları etiketlerler. O şekilde sizden daha sonra Gate.io UID'nizi falan isterler. DM yoluyla ulaşırlar size.
O şekilde ödülünüzü alırsınız. Zaten buradan direkt DM atabiliyorsunuz. Ben LBank'ta da kazandığımda böyle almıştım zaten. Bilenler bilir. Oraya sizin et işaretiyle size etiketliyorlar. O airdrop tweet'in altına o kazananları, daha sonra kazananlara bir hafta 10 gün içinde en geç dağıtıyorlar. Daha sonra ikinci etkinlik de bu arkadaşlar. Bu etkinlikte diyor ki bizi takip edin ve retweetleyin diyor. Bounty Creator etkinliğini kontrol edin diyor. 178 jeton kazanan makaleyi okuyun diyor. Bu etkinliği arkadaşlarınla paylaş diyor. Burada yapmanız gerekenler Gate.io'yu takip et, Gate.io'yu retweetleyin diyor. Buradan tweet'e gidiyorsunuz. Twitter'ı retweetleyin, beğenin, yorumları 3 arkadaşınızı etiketleyin, garanti olsun. Daha sonra şuradan sizi bir makaleye gönderiyor, geri geliyorsunuz, sonra tıklanıyor. Şuradan size bir makaleye gönderiyor, geri geliyorsunuz. Orada bir yazmanız gerekiyor. Buradaki orada çıkan yere bir yazıyorsunuz, yani okuduğunuz belli olsun diye. Daha sonra bu airdrop'a da katılmış oluyorsunuz. Buraya arkadaşlar Gate.io ID'nizi atmanız gerekiyor. O da şu anda gözükmüyor, yani burada gireceğiniz bir yer yok. İlk başta siteye girerken sizden isim soyisim, yani Gleam'e girerken isim soyisim, e-mail ve Gate UID'nizi isteyen bir form oluyor. Onu dolduruyorsunuz, ondan sonra burası açılıyor. Buradan yine arkadaşlarınızla paylaşıp kazanma şansınızı arttırabiliyorsunuz. Bu da 100 dolara 10 kişiye eşit şekilde bölecek 10 dolarlık bir airdrop. Bunun da işlem yapma zorunluluğu yok. Öyle bir şart yok. Ama bunun var. Bu airdrop arkadaşlar 1000 retweet, bu airdrop tweet'i 1000 retweet'in altında olursa 10 dolar dağıtacaklarmış. 10 kişiye yani 100 dolar. Eğer 10.000 tweet ve üstü olursa, 10.000 retweet ve üstü olursa da 40 kişiye 50 dolar dağıtacaklarmış. Yani 2000 dolar dağıtacaklarmış. Burada arkadaşlar diyor ki 11.24 diyor, 12.8. Yani 12. ayın 8'ine kadar, şu an 6'sındayız. 2 gün içinde, ben bu videoyu zaten akşam atacağım. 2 gün içinde 50 dolarlık, yani 25 dolarlık bir al sat işlemi yaptığınızda 50 dolara tamamlamış oluyorsunuz. Öyle bir spot işlem hacminiz olması gerekiyor. Daha sonra buradaki tweet görevlerini tamamlıyorsunuz zaten. Çok kolay, Telegram kanalına katılmanıza gerek yok. Daha sonra buradan yine arkadaşlarınızla paylaşıp kazanma şansınızı arttırabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar yine aynı şekilde bu Gleam sayfası açılmadan önce isim, soyisim ve Gate'ye UID'nizi istiyor. Gate UID'sini de alması zaten çok kolay. Direkt Gate'ye girdiğinizde KYC tamamladıktan sonra, hatta tamamlamadan önce de üstte gözükür zaten UID diye. Oradan kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Bu NFT etkinliğinde zaten başta bahsetmiştim. 3 tane gizemli kutu verecekler. Football Fantasy Mystery Box yazıyor. Bunun içinden NFT çıkıyor. Yapmanız gerekenler, bu tweet'i yine açıklamalar kısmından tıklıyorsun. Beğeniyorsun, retweetliyorsun. 3 arkadaşını etiketleyerek maçın sonucunu şu şekilde tahmin ediyorsun. Böyle bir yorum bırakıyorsun. Eğer maçın skoru bu şekilde biterse ve senin gibi tahmin eden, benim gibi tahmin eden çok var gördüğünüz gibi 2-1, 2-1, 2-1.
Benim gibi tahmin edenler arasından 3 şanslı kişiyi seçiyorlar. Onu yine yorumlara yazarlar. Oradan DM yoluyla sen ulaşırsın Gate NFT'ye. O şekilde hesabına gizemli kutuyu yollarlar. O gizemli kutuyu ister satarsın, ister de açarsın. İyi bir şey çıkar, kötü bir şey çıkar. O senin bileceğin iş. Senin yani bilgine kalmış orası. Biz yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Daha sonra arkadaşlar önceki huobi videosu da bu arada yayında. Bugün yayında bu da. 3'te girdi yayına. Bu videoyu da izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Baby Dog Coin'le bir airdrop düzenliyorlar. 25 dolar kazanma şansınız var. Bu videoyu da kesinlikle izleyin. Burada anlatmak istediğim size şöyle açıklamalar kısmında arkadaşlar, bu videonun da açıklamalar kısmında var. Airdrop kısımlarını şöyle airdrop linki diye paylaşıyorum. Onun altında Twitter, Telegram duyuru, Telegram sohbet, Instagram ve TikTok kanalı var. Burada önemli olanlar Twitter ve Telegram duyuru kanalı. Twitter kanalımızda artık şöyle gelelim hatta. Benim videosunu çekemediğim airdropları da artık Twitter kanalında sizinle paylaşıyorum. Bazı airdroplar arkadaşlar süresi bitiyor oluyor ya da böyle işlem hacmi oluyor. Mesela Gate'nin bu etkinliğini size paylaşmazdım tek başına olsaydı. Şu etkinlik vardı mesela, az önce anlattığım o etkinlik vardı. PYM etkinliği. O etkinlik olmasa, şu etkinlik olmasa bunu size paylaşmayacaktım. Direkt Twitter ya da Telegram üzerinden atacaktım. Bazı airdroplar oluyor arkadaşlar. 10 saati kalıyor. Onu da mesela paylaşamıyorum YouTube'da. Onları Telegram'a atacağım artık. Ve aynı zamanda da Twitter atıyorum. Gördüğünüz gibi burada girdiğim videonun bilgisini geçiyorum. Aynı zamanda GG Slayer'ın düzenlediği bir airdrop vardı. Onunla ilgili bir float paylaştım. 2 tweetlik. Daha sonra mxc hakkında bir float'um var yine 2 tweetlik. Yine Gate'nin bir airdrop'u vardı. Son 10 saati kalan. Bu bitmiştir. 17 saat olmuş. Böyle bir float var. Yani burada arkadaşlar hem Twitter'da hem de Telegram'da, Telegram duyuru kanalımızda airdropları paylaşıyoruz. Aynı zamanda Telegram duyurunun şöyle bir özelliği var. Çektiğim videoları mesela bugün yaklaşık bu huobi videosu girmeden bir 3-4 saat önce bu fotoğrafı atmıştım. Hani bu videolar girecek diye. Akşam 7'de de zaten Bitget borsasının 10 dolar kazandıran bir etkinliği var. Onu da bu videodan önce girecek zaten. Onu da görürsünüz. Onu da katılmayı unutmayın. Burada da yine benim videosunu çekemediğim ama kendi katıldığım etkinlikleri size paylaşıyorum. Yani bu Telegram ve Twitter kanalının özelliği benim katıldığım tüm airdroplara artık siz de katılıyorsunuz. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.